Merhaba, bugünkü detaylı incelememizin merkezinde EGİM Grup Proje Mühendislik ve Danışmanlık var. Elimizdeki kaynaklar şirketin kendi sunumlarından, bir de web sitelerinden derlediğimiz bilgiler. Amacımız ne? Bu mühendislik ve danışmanlık firması tam olarak ne yapıyor? Hangi hizmetleri sunuyor? Nasıl bir yaklaşımları var? Bunları sizin için biraz daha anlaşılır hale getirmek. İlk dikkat çeken şey, mühendislikte mükemmeliyet arayışları gibi duruyor. Özellikle B I M, yani yapı bilgi modellemesi, e, planlama, üç B modelleme gibi konularda e, oldukça iddialılar anladığım kadarıyla.
Evet, B I M. Kesinlikle. B I M dediğimiz şey hani sadece bir üç boyutlu çizim değil aslında, çok daha ötesi. Şöyle düşünün, bir projedeki farklı disiplinler var. Elektrik, mekanik, statik. Bunların hepsi sanal ortamda daha inşaat başlamadan bir araya getiriliyor. Birbiriyle çakışıyor mu, bir problem var mı? Bunu en başta görüyorsunuz.
Hmm. Yani sahada yaşanacak sorunları önceden tespit etmek gibi.
Aynen öyle. Özellikle de büyük projelerde bu inanılmaz değerli. Hem zaman kazandırıyor hem de maliyeti düşürüyor. Mesela Ankara'daki Etlik Şehir Hastanesi'ni düşünün. bir milyon metrekareyi aşan devasa bir yapı. Orada sistemlerin uyumunu önceden görmek, yani potansiyel olarak milyonlarca liralık bir ek maliyeti ve gecikmeyi engelliyor aslında.
Bu gerçekten önemli bir nokta. Kaynaklarda bir de şeyden bahsediliyor, Primavera P altı ile detaylı planlama yaptıklarından. Bu tam olarak ne anlama geliyor proje yönetimi için? Bir de kritik yol yönetimi, C P I, C P I gibi terimler var. Bunları biraz açabilir misiniz bizim için?
Tabii, memnuniyetle. Primavera P altı, e, özellikle büyük ve karmaşık projeler için dünya genelinde kabul görmüş bir yazılım, endüstri standardı diyebiliriz. Projenin bütün adımlarını, yani hangi iş ne kadar sürecek, hangi kaynaklar lazım, bunları en ince detayına kadar planlamanızı sağlıyor.
Anladım. Kritik yol yönetimi, yani C P M dediğimiz şeyse, projenin zamanında bitmesi için hangi işlerin asla gecikmemesi gerektiğini belirliyor. Hani zincirin en kritik halkaları gibi. C P I ve C P I ise basitçe projenin bütçeye ve takvime ne kadar uyduğunu gösteren şey performans göstergeleri. Kısacası bu araçlarla projenin sağlığını sürekli anlık olarak takip edebiliyorlar.
Anlıyorum. Yani teknoloji ve metodolojiyle projeyi sıkı bir kontrolde tutuyorlar. Peki bu uzmanlıklarını nerelerde kullanmışlar? Proje listesi epey bir etkileyici duruyor çünkü.
Evet, evet, kesinlikle etkileyici. Listede hem Türkiye'den hem de yurt dışından çok önemli projeler var. Hastaneler mesela, Ankara Etlik, Kocaeli Şehir Hastanesi, Ankara Bilkent, bunlar devasa kompleksler.
Evet. Sonra büyük konut projeleri var. Duru Beytepe gibi. Askeri yapılar da listede. Uluslararası arenada da Mısır'daki Büyük Mısır Müzesi. Devasa bir proje o da.
Ya da Suudi Arabistan'daki Neom Trojena, bu fütüristik şehir projesi.
Vay canına.
Bu gibi ikonik işlerde yer almaları yani yetkinliklerinin boyutunu gösteriyor. Hatta Almanya'da bile projeleri varmış. Bu çeşitlilik farklı koşullara, farklı proje tiplerine ne kadar iyi adapte olabildiklerini de gösteriyor bence.
E tabii, bu kadar büyük ve çeşitli projede çalışmak sadece teknik bilgiyle olmaz herhalde. Sağlam bir şirket felsefesi de gerekiyor. Kaynaklarda misyon ve vizyonlarına da değinilmiş. İşte etik olmak, dürüstlük, kalite, müşteri odaklılık gibi değerler. Bir de şey dikkatimi çekti, amatör ruhu uzmanlıkla birleştirmek diye bir ifade var. Bu biraz ilginç geldi bana. Ne demek istemiş olabilirler?
Bence o değerler özellikle inşaat gibi, yani riskin yüksek olduğu, bütçelerin büyük, zaman baskısının yoğun olduğu bir sektörde çok kritik. Müşterileri için bir çözüm ortağı olma vizyonları da bununla bağlantılı aslında. Sadece belli bir hizmeti, diyelim ki B I M modellemesini yapıp kenara çekilmiyorlar. Anladığım kadarıyla müşterilerinin B I M'e veya hatta E R P gibi daha kapsamlı dijital sistemlere geçişlerinde de destek oluyorlarmış.
Hmm, yani daha uzun soluklu bir ilişki.
Evet, bu bir güven ilişkisi kurma niyetini gösteriyor. O amatör ruh vurgusuysa bence işlerine duydukları tutkuyu, ilk günkü heyecanı kaybetmediklerini ifade ediyor olabilir. Hani sürekli öğrenmeye, yeniliklere açık olma hali, teknik uzmanlığını bu dinamizm ve bahsettiğiniz etik değerlerle birleştirmeyi hedefliyorlar anlaşılan.
Peki şöyle bir toparlayacak olursak, EGİM Grup Proje hem Türkiye'de hem de globalde B İ M ve Primavera gibi ileri teknolojileri kullanarak oldukça karmaşık projelerde mühendislik ve danışmanlık hizmeti veren bir firma. Bunu yaparken de etik değerlere, kaliteye ve müşterileriyle yakın çalışmaya önem veriyorlar. Peki tüm bu anlattıklarımız ışığında sizin için geriye ne kalıyor, üzerinde düşünecek ne var?
Şöyle bir soru bırakalım o zaman zihinlere. B I M gibi teknolojiler, bu bahsettiğimiz detaylı planlama yöntemleri, risk yönetimi, tüm bunların bu kadar merkezde olması, milyarlarca dolarlık hastanelerin, müzelerin, hatta şehir projelerinin inşa edilme biçimini kökünden nasıl değiştiriyor olabilir? Yani bu teknoloji odaklı, daha sistematik yaklaşım, projeleri daha öngörülebilir, daha verimli kılıyor mu? Belki daha az riskli hale getiriyor mu? Ve bu durum sizin bu devasa yapıların hayata geçirilmesine bakış açınızı nasıl etkiliyor? Geleceğin yapıları için bu tür bir mühendislik anlayışı ne gibi yeni kapılar aralayabilir?